Merhaba arkadaşlar. Şimdi topraklamayı yapıyoruz. Elektrik. Betonu yarın dökeceğiz. Şimdi yapı denetimi bekliyorum. Yapı denetimi de gelecek. Topraklamayı böyle üzerinden dört tarafından geçireceğiz. Şimdi arkadaşlar geçiriyor elektrikçiler. Gördüğünüz gibi topraklama da böyle yapılıyor. Şerit olarak geçiyoruz. Biraz önce videosunu çektim. Mikser geldi. Bunu döktü. Gördüğünüz gibi on dört metreküp şey attık buraya. on beş metreküp. Asansör boşluğuna derinlemesine çukurdu bu biliyorsunuz. Komple betonu döktük mikserle, pompayla. Sonra kirişlerini öreceğiz. Bak orada seksen beş santimenin de kiriş var. Geçenki videoda da anlattım. Bu daha da ince olabilir. Malzemeden çalarsan o şekilde oluyor. Ee, bu şekilde gördüğünüz gibi bakın alttaki şeye nasıl betonu bile zor görüyoruz. Bak bu kadar demirin sıklığının arasında ben altı zor görüyorum. Bunu böyle de yaparsın, başka türlü de yaparsın, daha ucuza mal edersin. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi buralara böyle projeleri açıyoruz. Projeye göre her şeyini yapıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.